Buradan paladyuma geçecek olursak bakın şu son düşüşün minimum tepkisini verdik. Bu bölge geçilemeyince tekrar bir miktar satış aldık. Fakat geçmişte bakın direnç olarak çalışan bölge şu an için destek olarak çalışıyor. Burada dokuz yüz elli altında kapanışlar almadığımız sürece tepkinin güçlenme ihtimali gündemde olacak ve yukarıda bin on beşlerin geçildiği bir süreci takip edebiliriz. Ancak dokuz yüz ellinin kırılması durumunda şu son düşüşün minimum tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Bu takdirde de sekiz yüz doksan yedi sekiz yüz altmış dokuz bölgesi çok önemli olacak. Ancak şu düşen tepeler sebebiyle burada bu desteğin kırılma ihtimali güçlenecek ve sekiz yüz dokuz sekiz yüz on bölgesini takip ediyor olacağız. Bu da zaten uzun zamandır takip ettiğimiz şu yatay bandın desteğine doğru bir geri çekilme sürecini gösterecek. Ancak bugün için aşağıda dokuz yüz elliyi yakından takip ediyor olacağız. Paladyumun düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde de şu destek bölgesi önemli olacaktı. dokuz yüz altmış dokuz dokuz yüz altmış üç bölgesi şu son yükselişin düzeltmesinden daha güçlü satışların geldiğini gösterecek bir bölgeydi. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte artık bir düzeltme sürecinden çıktığımızı ve aşağıda dokuz yüz otuz üçlere kadar minimum satışların devamını bekleyeceğimiz bir süreç yaşanır. Bugün içinde bu kırılan destek bölgesi direnç olarak çalışacak mı? Bunu takip edeceğiz. Ancak bu direnç bölgesinin üstüne atması yeterli olmayacak. Çünkü bakın bu destek bölgesi kırılmadan önce son bir alım geldi bu bölgeden. Bu alıcıların satışa döndüğü seviye önemli olur böyle durumlarda dokuz yüz yetmiş yedi. Yani kırılım öncesinde oluşan son tepe geçildiği takdirde burada aşağıdaki şu ara destek bölgemiz bakın yüzde yetmiş sekiz nokta altının geçtiği dokuz yüz ellilerin destek olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Ancak dokuz yüz yetmiş yedi üstünde hareketler görmediğimiz sürece dokuz yüz otuz üçler hatta bu bölgenin de kırılma ihtimali güçlenmiş olacak. O yüksek zaman dilimlerinde bahsettiğimiz minimum tepkinin artık tekrar satışa döndüğünü söyleyeceğimiz bir süreç yaşanabilir. O yüzden bugün yukarıda dokuz yüz yetmiş yedi özellikle Amerika saatinde yakından takip edilmeli.